Merhaba arkadaşlar öncelikle. Günümüzde sahte altın olayı çok fazla geliyor. Siz de biliyorsunuz. Size altını en basit şekilde anlayacağınız olayı göstereceğim. Gelin. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz sahte çeyrek altın. Şunlar ise gerçek çeyrek altın. Arkadaşım yaklaşır mısın? Bakın. Size sahtenin üstüne S yazıyorum, tamam mı? Sahte. Arkadaşlar sahteyi ayırdım. iki, üç, dört tane de gerçek aldım, tamam mı? Şimdi nasıl ayırt edeceğiz? Sesini nasıl dinleyeceğiz? Size onu öğreteceğim. Ve gözüm kapalı bir şekilde size hangisi sahte hangisi gerçek seçeceğim. Arkadaşlar şimdi bakın, altının bir çınlama sesi vardır. Sahtede bunu yapamazsınız. Şimdi size gözüm kapalı hangisi altın onu göstereceğim. Arkadaşlar şimdi kameraman arkadaşım, ben arkamı döneceğim ve çeyrekleri sen şey yap, karıştır ve öyle at. Hani hangisinin hangisi olduğunu anlamayayım. Bakalım bulabilecek miyiz? Arkamı dönüyorum. <coughs> Bir saniye. Bunu bir daha, ikinciyi bir daha atar mısın? Tamam. Dördü bir daha atar mısın? İkiyi bir daha atar mısın? Dört diyorum. Doğru mu? Evet. Şimdi arkadaşlar size şöyle örnek vereceğim. Altının bir çınlama sesi vardır. Bunun sahte olduğunu şöyle anlarız. Örnek veriyorum. Altın değil, başka bir altın aldınız. Hani çeyrek değil, farklı bir şey aldınız. Ata Cumhuriyeti. Bakın çınlama sesi var. Örnek veriyorum bir lira gibi düşünün. Sahte altında çok ses gelir.